Beraber gördüğünüz üzere arkadaşlar şu şekilde bir deste yaptım kendim arkadaşlar. Bayağı bir burada gördüğünüz üzere ikinci lige kadar falan çıktım arkadaşlar. Bir de normal kendi şeyime dönmek olursam arkadaşlar, kupa şeyime böyle bir deste de yaptım yani Seok'tan çaldım, açıkça konuşayım. Bu deste bu arada arkadaşlar bu şey oldu. Son bir tane kaldı, 14 level olsun. Bu da 14 level olacak yani, basacağız. 88 kadem biriktirdim. Bu ikisini de arkadaşlar artık başka bir gün alırım. Çünkü hani 30 tane daha kasmam lazım ama ben daha hala yapmadım. İlk ben şu şekilde açmaya başlayayım. Şöyle hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Bir sürü açacağız. Bayağı bir açacağız. Oo, Ender. 5 taş. Keşke sezonu satın alabilsem ya, neyse. Şu şekilde 26 tane kulübe. Sonra altın. Oh, en önemli şey ya. Evet, efsane çıkar mı? Yok. Bir sürü kart yükselteceğiz. Bayağı bir şey yapacağız arkadaşlar. Destansı. Size sözümü tutmuştum. Bir dahaki sezonda aynısını yapacağım. Tüm sezonu biriktireceğim arkadaşlar bir dahaki sezonda da. Ya of, bari burada bir efsaneviye dön be. Tüm sezonu bir dahaki sezonda biriktireceğim. Haberiniz olsun. Altın. O iyi iyi, bayağı bir şey çıkacak bayağı. O 5000 altın. 5000 altın daha. Uy, bayağı bir şey daha verdi. Keşke yeni bir kart açılsa ya. Emoji de olur. Bu arada bana bir sinirlenen goblin emojisi verdi oyun. Size gösteririm. Arkadaşlar bayağı iyi ya. Bir de bu flamı falan da bayağı iyi ya. Ben baktım. 100K altınımız olacak. Daha 22. kademedeyiz. Bayağı iyi. Herhalde bu arada ben domuzcuklara güçlendirici kullanıyordum arkadaşlar. O yüzden 12 level olduğu için bayağı bir şey oldu, maç kazandım yani. Bu video full kutu açacağız herhalde ya. Bir de bayağı bir yükseltme yapacağız arkadaşlar. Hadi be bir efsanevi. Neyse, çıkmadı. Büyücü çıktı. Bizim altınımız bug'a mı girdi arkadaşlar? 116.000 olması gerekmiyor mu? Bakın 117.000. 100, 100. Ha evet, tamam, bayağı hızlı aldığımız için olmuyormuş. Şu şekilde biraz daha yukarı gidelim. Evet, burada bu da var. Uy, bayağı böyle, of, bu çok önemli ya.
Uy efsanevi. 4 tane. Oha bayağı iyi. Şu şekilde bayağı bir ödül aldık arkadaşlar. Şu şekilde bunu da açayım. 50 tane de deprem de verdi, bayağı iyi. Bir yıldızda kalma be. Ya fark etmez, şöyle devam edelim ya. Bam güm bam güm açıyorum arkadaşlar, hiç bakmıyorum. Uf, hadi hadi olmayan bir kart. Ya uf, vermedi. Ender yazdı. Vermedi. Şu şekilde 15 elmas. Aga be. Hayır be, yaz yaz bir şey hadi. Uf, efsanevi. Ya bir üstünü yazsaydı pardon. Uy bayağı iyi oldu. Bu arada arkadaşlar bana küçük prenses çıktı. Onu yükseltiriz. Kaç kart yükseltilecek arkadaşlar? Ya olmayan bir tane ver be. Efsanevi var bir tane olmayan. Arkadaşlar bayağı iyi oldu bu. Ben bir dahaki sezonda böyle yapacağım. Evrim parçasını da aldık. Keşke 10.000 10.000 altın verse de destansı 40 tane. Hemen domuzcuklara veririz arkadaşlar. Uf, bayağı kart çıktı be. 200.000 altına yakın oldu. Hadi altın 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 altın. Altın iyidir. İyidir. Uf, destansı ne veriyor? 104 tane fırın. Kaç tane level atlayacak kart oldu arkadaşlar? 200 bine yakın altınımız var. 200 bin hatta. Uf, 8 tane oldu, bayağı iyi. Hadi bir efsanevi. Efsanevi. Gece cadısı. Lütfen. Yok çünkü bende. Büyülü okçu. Neyse o da güzeldir. Silahşörü de basabiliriz ama o... Uf, o efsanevi. Oha yeni ründevi. Yeni mi bilmiyorum ama bir 5000 altında.
Ve bitti arkadaşlar. Oha. Hesaba yani öyle böyle bir kart giriş çıkışı oldu ya. Bu ne? Arkadaşlar ne oluyor? Oha. Sakince. Uf, başka evrimler de var ya. Bir sürü var. Çarpmaya da vermişiz bir tane zamanında. Dev kartopu da var ama ben şeye vereceğim arkadaşlar ya. Bu arada bir tane daha evrim gelecek. Bu 4 olacak yani. Arkadaşlar ben direktman küçük prensesi basacağım da olmuyor. Neyse. Şu şekilde yükseltilebilir. Bakalım ne kadar var. Uf, küçük prensesi basayım ben direktman. Küçük prensesi bastım arkadaşlar. Sonra direktman bence kraliyet devi, yani yıllardır beklediğimiz o kraliyet devini artık bir 14 level olarak görmek istiyorum. Uf. Arkadaşlar şunun bir güzelliğine bakın ya. Uy, artık ondan vermemiz lazım. Bir 100 bin alt yok. 100 binimiz yok. Neyse. Şöyle şöyle şimdi hepsine basalım. Basabildiğimiz kadarını yükseltelim arkadaşlar. Çünkü bizi bir bayağı bir hem level'da kasmış oluruz. Bayağı iyi oldu arkadaşlar. Bayağı iyi oldu ya. Neredeyse daha iyi desteler yapabileceğim. Kartlarımın level'ları müthiş derecede arttı ya. Mesela ben bakın şununla mesela güzel desteler çıkartabilirim. Size daha iyi içerikler de çekebilirim. Mükemmel oldu arkadaşlar ya. Ründevi bile gel şey oldu yani, verdi oyun. Vallahi mükemmel. Oo, kaç tane yükseltemedik? 1, 2. Şimdi arkadaşlar oha, bayağı bir kalmış bize. Bize aşırı çok altın lazım. Bir de en önemli yere geldik. Şimdi bunları kullanacağız. Şimdi 40 tane bundan var. Ben direktman buna vermek istiyorum. Aa, şeye verecektik ya. Kraliyet domuzlarına verecektik. Neyse neyse, unuttuk unuttuk kraliyet domuzlarına vermeyi ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. Yıldırıma falan vereyim ben. Sonra burada 399 tanesini de kime versem ki ya? Bir buna ver, bu bir level atlasın. Bir buna ver, bu da bir level atlasın. Güzelce ne kullanacağım. Başka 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 başka. Sana da ver, level atlasın. Level atlattıracağım ya. Düşük level kart istemiyorum artık ya hesapta. Vallahi billahi. Şeye basayım, yarasaya basayım. Tamam. Şimdi 4 tane arkadaşlar kime verelim? Şimdi çok önemli bir soru burada. Kime versek, kime versek? Biz sana verelim, sen bir level atla. Kime verelim? Kime verelim?
Şuna iki tane anka kuşuna ver. Güzeldir anka kuşu. Sonra arkadaşlar kalan bir tanesini de kime vereyim biliyor musunuz? Şeye buna vereyim gitsin ya. Hayduta. Sonra kalan şimdi bu 4 tane şampiyon şeysi var. Dördünü de bence küçük prensese basalım. Of arkadaşlar bayağı iyi oldu ya. Bayağı iyi oldu arkadaşlar.